İçeride misin kedicik?
İçerideyim efendim. İçeride değilim. Dışarıdayım. <laughs>
Komutan Gaffur bizi kandırıyormuş. Bunu Firavunumuza söylememiz gerekiyor.
Ben Bonnie Bonnie Bonban'ım. Ben Bonnie Bonnie Bonban'ım. Pisicikler Bonnie Bon'lara benzememişler mi Fredbear'lar? Şu an mor Bonnie Bon'lara benziyorlar aynı pisiciklerim. Yalnız orduma böyle bir benzetme yaparak onları zayıflatmak istemem pisicikler. Hemen kürsüye konuşma yapmak için geçiyorum. Deneme ses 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 deneme deneme deneme. Ya bu gürültü ne ama ya? Burada konuşma yapacağım. Heh, kapatın. Birinci Dünya Kedi Savaşı kapıda, çok yakında. Ve bu savaş Komutan Gaffur'un ordusu Fredbear versus Firavun Necmi Bebek'in ordusu Necmi Bebekler arasında geçecek. Bu savaşta karşınızdaki rakip bebekler olabilir, onları küçümseyecek misiniz? Lan sen ne alaka? Oğlum ben seni ordudan atmadım mı lan? He? Bak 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 bak. Silahlanmış bir de. O ne? <laughs> Ne yapıyor lan o manyak? Destek ekip intikal ediyor. Orduma destek ekip intikal ediyor pisiciklerim. İntikal bittikten sonra transfer bitsin. Destek ekip gelsin. Tamamen toplanalım ve ben konuşmama kaldığım yerden devam edeceğim pisiciklerim. Evet, destek ekip intikal etti komple. Nice. Hey sakin, biliyorum. Biliyorum yerinde duramıyorsunuz. Motor yağlarınız şu an kaynıyor böyle. Hangi, hangi, hanginiz attı onu? Onu ebediyen askerlikle cezalandıracağım onu. Ciddiyet! Lütfen, lütfen ordum biraz ciddiyet. Ne demiştim size? Eğer o bebekleri bebek diye hafife alıp onları küçümserseniz bu savaşı başlamadan kaybetmiş olursunuz. Bakmayın öyle dadlı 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 bobolarında, altlarında bezlerle dolaştıklarına. Pisiciklerim, ufak bir tehlike sezdik de o yüzden konuşma yerimi şu çatıdan bu çatıya aldım da. Lan kim fırlatıyor onu ya bak. Şabala yiyecek şimdi ha. Düşmanınızla alakalı bilgi vermeye devam edeceğim. Düşmanınızla neredeyse yıllardır ben yatıp kalktım. Hatta onları ben eğittim. Hatta ve hatta şu anda onların komutanları halen benim. Yani onlara göre onlar benim, onların komutanı olduğumu sanıyor. <laughs> Oysa ki bilmiyorlar ki ben kaleyi içten fethedeceğim. Asıl benim gerçek ordum sizsiniz. Fredbear'larım benim. Bakmayın öyle altlarında bezlerle dolaştıklarına. O bezleri çıkardıklarındaki yaptıkları o patırtı saldırısının kokusu var ya. Oh no. Ha şimdi şey diyeceksiniz ya, biz zaten animatroniyiz yani bizim koku alma duyumuz yok ki. Ha işte o öyle bir gaz ki o saldıkları o yeşilimsi patırtı gazı ta içinizdeki anakart, ekran kartlı RAM parçalar, güç kaynakları, motorlarınıza kadar inebilen bir gazdan bahsediyorum. O yüzden böyle bir saldırıya karşı yapabileceğiniz tek önlem kaçmak. <laughs> Evet biliyorum sizlere kaçmak asla yakışmaz. Dünyanın en güçlü animatroniklerisiniz falan filan ama bence Bence bu dediğimi dikkate alın. Çünkü o gaz, o koku içinize herhangi bir parçaya temas ettiği anda error, error vereceksiniz. Anladınız mı beni? He? Animatroniklerim. Gelelim form değiştirmelerine. Çok tatlı bebek görünürler. Bebeciklerdir onlar. Bebiş bebiş bebiş. Agulu magulu biberon bile kullanırlar. Yanınıza bilerek biberon kullanacaklar. Neden? Kendilerini zayıf gösterecekler. Siz diyeceksiniz ki lan bunlar biberon kullanıyor. Ne, ne, ne yapabilirler ki? Ne savaşı? <laughs> Bir anda Firavun formlarına dönüşebilirler. Cadı formlarına. Ve bir şey diyeyim mi? O formlarıyla tanışmak <laughs> emin olun istemezsiniz. Şimdi gitmek zorundayım askerlerim. Onların yanına gitmek zorundayım. Sizleri şu an tek başına bırakacağım. Askerlerim, şimdi gitmek zorundayım. Düşman bölgenin içine sızmak zorundayım. Sızmak dedim neden? Bir konuşan kedi daima sıvıdır, sızar. Bu savaştaki en büyük avantajımız, en büyük artımız düşman ordunun sizden bir haber olması. Yani haberdar olmaması. Yani onların sizin varlığınızdan bir haberi olmaması. Bu konuda kedi özel harekat timimi gerçekten tebrik ediyorum. Hiçbir sızıntı vermediler. Hiçbir bilgi aktarımı olmadı. Yani mükemmel bir ekip, yani mükemmel. Keza ajan kedilerimiz öyle. Hepsine buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Ve ordum, sizlere pati veda etmek üzere üzerlerinize atlıyorum. Genirme, genirme! Komutanla yapma öyle şeyler. Hadi uğurlayın beni düşman askerin inine uğurlayın. Düşman askerin içine uğurlayın beni. Ben yokken kaytarmak yok ha. Her gün düzenli koşacaksınız, motor yağınızı alacaksınız. Hadi pati veda, hadi pati veda. Ya gelmeyin, peşimden gelmeyin. Duygulandırıyorsunuz ama beni ya. Allah karşınıza ağlayacağım yani, komutanınızı bu kadar sevmeniz. <laughs> Asker biraz sert ol lütfen ya. Beni de bak ağlatacaksın şimdi. Geri geleceğim bonibonlarım. Düşmanlarımızla alakalı bilgiler toplayıp, bilgiler edinip, stratejilerini öğrenip, sizden haberleri var mı yok mu bir sürü kaynak bilgi edinip tekrardan geri geleceğim. Ordumun başına geçeceğim, tamam mı? Beni merak etmeyin. <laughs> Hadi bay bay, pati veda, pati veda, pati veda. Çok sinirliler, çok sinirliler. Benim yokluğumda bayağı aç kalmışlar galiba pisicikler. Şimdi benim hemen yalanları tak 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 dizmem gerekiyor pisiciklerim. Neredeydin derse e, şey diyeceğim. Sahiplerle yılbaşı tatiline gittik. Evet, neredeydin sorusu bu pisiciklerim. Kesinlikle Fredbear ordusundan bir haberi olmamalı Firavun Necmi bebeğin. Neden hiç uğramadın derse ne diyelim? Sahipler beni hiç bırakmadı diyelim. Gözlerin önünden hiç ayırmak istemedi falan, bir şeyler uyduralım pisicikler. Oh no. Ama bu ordunun hali ne böyle? Firavunumuz çok yaşa! Firavunumuz çok yaşa!
Hmm, neredeydin lan sen?
Efendim yılbaşı kutlamasından sonra sahiplerle beraber bir kış tatiline gidelim dedik de. Onlar da beni bırakmadı, gelemedim efendim.
<laughs>
<laughs> Nasıl efendim, iyi miyim?
Mükemmelsin. Sen benim en iyi eserimsin. İçeride misin kedicik?
İçerideyim efendim. Firavunumuz çok yaşa. Firavunumuz çok yaşa. Sayıları çok kalabalık bu arada. Ve ebat olarak da neredeyse bir tane Necmi bebeğimizin on katı kadar efendim. Ya bu savaşı böyle kazanmamızın imkanı yok.
Seni o yüzden aralarına saldım ya. Ordumuza bir tane bile Necmi bebek kayıp vermeden bu savaşı kazanacağız. Bir patırtı saldırısı dahi yapmadan.
Efendim patimden gelen her şeyi yapmaya hazır ve nazırım. Yeter ki siz isteyin. Nasıl ama yalanda kendimi geliştirmişim değil mi bayağı?
Korkutucu bir şekilde Gaffur. Yakında beni de kandırırsın diye bir korkmadım değil.
Firavunumuz çok yaşa o ne demek? Çarpılırım falan.
Peki bu animatronik ordusunun bizim onlardan haberdar olduğumuzun haberdarı yok değil mi? Yani o animatronikler bizim onları aslında bilmediğimizi, onların varlıklarından haberdar olmadığımızı sanıyor değil mi?
Evet efendim, hatta ve hatta ben üstüne ekledim. Düşmanınız Firavun Necmi Bebek ve ordusunun tamamen savaşa hazırlıksız olduğunu söyledim efendim.
Güzel, bizi zayıf bilsinler.
Efendim biraz gerçekçi olursak sizce de zayıf değil miyiz yani?
Komutan Gaffur, sen benim sadece A planımsın. Senden sonra B planım da var. Onları savaş esnasında direkt hemencecik çabucacık Firavun formlarına dönüştürebilecek bir formül üzerinde çalışıyorum.
Efendim, efendim bu olabilitesi olabilecek bir şey mi?
Bu görev için üç tane en iyi askerimi seçtim. Hepsi de bilim bebesi.
<laughs> Şey, efendim bil, bilim bebesi derken?
E sen anlamazsın. Hem böyle gizli şeyleri olur ortada konuşmaya gerek yok Gaffur. Sen işini yap.
Firavunumuz çok yaşa, Firavunumuz çok yaşa. Efendim ora, o zaman ben biraz ordumla vakit geçirdikten sonra beni kendilerini komutanı sanmış olduğu düşman askerlerinin yanına gideyim efendim.
Tamam, önce ordunla vakit geçir. Sonra sahte komutanlığını yaptığın bizim düşman ordumuzun yanına git ve bize bilgi getir. İstihbarat getir.
Tamamdır efendim. Oh no, sizinle çok işimiz var, çok işimiz var. Sen daha ne yatıyorsun? Hadi kalk, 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 kalk.
Bir iki, bir iki, bir iki.
<laughs> Görmesin, güldüğümü görmesin. Firavunumuz ne yapıyor?
Lan komutan bozuntusu buraya gel.
Ha, beni çağırıyor, beni çağırıyor. E, buyurun Firavunumuz.
Spor yapıyordum da. E, asılı kaldım. Şu benim kolu yukarıdan bir itele bir şey yap ya.
Hemen, hemen efendim.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Ne? Ha gördüm gördüm efendim, kolunuzu gördüm. Hı, ha hallettim efendim. Evet pisicikler, ordu için dev bebekler gerekiyordu da e, azıcık bir dev bebek e, ürettik. Sihirli bebek yürüteçleri sayesinde. Malum savaşacağımız Fredbear'ların ebatı yani çok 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 yüksek. Ya ben olmadan siz kendi kendinizi büyütseniz olmuyor mu? Hani böyle tırmansanız bu sihirli bebek yürütecine oturup büyüseniz kendi kendinize. Ben mi illa sizi böyle patimi alayım buraya atayım büyüteyim ha evladım benim? He? Ha benim bebişlerim. Ha benim güzellerim. Ha baca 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 baca. Hak hak orduyu ezecek manyak. Daha savaş başlamadan bunlar birbirlerini yemeye başladılar. Lan biri gülüyor biri ağlıyor, kafayı yiyeceğim yemin ederim. Bir karar verin, gülecek misiniz ağlayacak mısınız? Allah ağlatmasın, hepinizi güldürsün amin. Sen ne yapıyorsun evladım? Burada izdiham çıktı. İzdiham çıktı burada. Okey, bu böyle olmayacak, bu böyle olmayacak. Bunlar anlaşamıyorlar pisiciklerim. Bir dahakinde dev Necmi bebekleri komple başka bir yere kapatalım, ayıralım normal Necmi bebeklerin yanına. Çünkü bunlar anlaşamıyorlar, baksana üstler, üstlerine falan oturmuşlar. Aa. <laughs> Lan! Sihirli bebek yürüteci patimize bir tane var. Onu da yok ederseniz ne olacak evladım? Artık animatroniklerin böyle pençelerine bakarsınız, ayaklarına bakarsınız. Allah. Lan! Hayır! Bebek yürüteci! Bebek yürüteci! Ee, efendim, efendim ufak e, ufak bir sıkıntı oldu da. Ee, Necmi bebekleri dev yaptığımız sihirli bebek yürüteci. Ayrıyetten eş zamanlı aynı zamanda sizin tahtınız olan o sihirli bebek yürüteci var ya.
Ee?
Backrooms'a gitti de ben onu bir, bir koş alıp geleyim. Bir koş alıp geleyim ben onu. İçeride değilim. Dışarıdayım. <laughs> Aa, benim güzel ordum. Takma dişlerden, kablolardan, anakartlardan, kodlardan, ekran kartlarından, RAM'lerden, motor yağlarından oluşmuş çıbık bacak ordum benim. Benim gerçek ordum. Komutanlığını yaptığım ordum. Ait olduğum ordum. Sizlersiniz Elbırlarım, Petibörlarım, Patibörlerim, Petibörlerim. Hadi bir marşımızı söyleyelim. Hadi hep beraber. Elbır, Patibör, Petibör, bır, bır. <laughs> Bir kedinin kendisini ait hissettiği yerde olması kadar güzel bir şey yok şu hayatta be pisiciğim. O takır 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 takma dişlerinizi düşmanlarınızı paramparça etmenizi istiyorum. Onları ısırmanızı istiyorum, tamam mı? Takma diş kontrolü başlıyor. Aç bakayım evladım. Güzel, bembeyaz. Güzel. Aferin, aferin. Güzel bakım, bakım güzel. Seninkini aç bakayım. Güzel. Şöyle bir yakından bakayım. Oo, oo çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sizdeki nizam, sizdeki disiplin, sizdeki duruş diğer ordularda yok. Onlar hiç laf dinlemiyor. Sürekli, sürekli dağınık haldeler. Şu düzene, şu nizama bakın pisicikler. Resmen koro şeklinde hareket ediyorlar.
Benim çırpık çarpık bacaklarım. Evet, arada tabii istisnalar olabiliyor pisiciklerim. Anında şöyle olduğu gibi. Bunlar, bunlar olabilir, bunlar olabilir. Daha eğitilecek. Bunlar daha eğitilecek pisiciklerim, hiç merak etmeyin. Komutan Gaffurları burada. Gaffur komutanları burada. Gelin bakalım. bir iki, bir iki. Pisiciklerim, şu an ormanda eğitime çıktık. Savaşa hazırlık için. <laughs> Oh my gosh. Şu an önlem için pisiciklerim el kol ubuzlarında, uçlarında e, golf topları var. Bu mu ha? Sizin hızınız bu mu? Hadi daha hızlı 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 hızlı. Çitin üzerinden zıpla. Çitin üzerinden zıplamayan elenir. <laughs> Ben ben hariç. <laughs> Zıpla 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 zıpla. Hadi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Dal dal etrafa dal. Hadi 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 hadi. Silahlan silahlan. Ne olur silahlanma, daha henüz değil. Ubuzlarınızın önünde şu an silahlanmanızı önleyen golf topları var. Sabredin. Onları çıkaracağım. Sabredin. Bir güncellemeye bakar. Hadi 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 hadi. Çitlerin üzerinden zıpla. Hala sen çitin üzerinden zıplayamadın mı ha? Koş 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 koş. Yor, yorulmak yok, tamam mı? Ulan ciğeri nefesi olan benim, bunların ciğeri yok ki. Bunlar, bunlar robot lan. Size yorulma kodu girerim. <laughs> Oh my gosh, pisicikler ben yoruldum, bunlar hala yorulmuyor maşallah maşallah. Şimdi operasyon tatbikatı yapacağız, tamam mı? Diyelim düşman e, bu evlerden birinde. Önce hangi hangisinde olduğunu tespit edin. Let's go, let's go, dal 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 dal, go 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 go. Girilmiyor, içeri girilmiyor. İçeri girmenin bir yolunu bulmamız gerekiyor. Go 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 go. Toplan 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 toplan, etrafıma toplan toplan toplan. Ben tehlike altındayım. Ne yapacaksınız? Tehlike altındayım şu an. Biri sniper'la e, beni gözetliyor. Vurmak üzere. Etrafımı çevirin. Bütün minnak kedi vücudumu, bünyemi çevirin. Hadi bu kadar yavaş olmamalısınız ama şu an. Tfı, bak al işte. Al şu an öldüm. Sniper'la beni vurdular. Ne olacak? Çok yavaşsınız ama ya. Bir anda toplanmanızı istiyorum. Bir anda benim etrafımı çevirin. Ben sizin komutanınızım. Firavun Necmi Bebek benim hain olduğumu öğrenince neler neler yapacak biliyorsunuz mu he? <laughs> Bilmiyorsunuz çünkü hiçbir zaman öğrenemeyecek. <laughs> Hadi hadi daha buradan sahte komutanlığını yaptım. Fredbear'ların yanına gideceğim hadi. İşte bu çok güzel. Bu, bu tar- ama bak bu, bu tarafta bir zayıflık var. Ya sniper'cı o tarafta olsa? He? Aferin aferin. Güzel. Doldur doldur doldur. Tıfı bak mermi şu an senin anakartına geldi. Bak bana bir şey olmadı. İşte bu ya. İstediğim performans bu sizden. Şimdi bırakın beni. Tamam oğlum tatbikatla lan. İşte tamam tatbikat bitti lan oğlum. Çek, oğlum arayı açın çıkacağım lan. Tamam tatbikat bitti. Alo. Bak çok ciddiye alıyorsunuz ama siz bak bu işi. Aferin. Ciddiye almanız benim hoşuma gidiyor. Pisicikler şimdi anladınız değil mi neden ubuzların önüne golf topu tıkadığımı, tıpadığımı, tıp ağladığımı. Bu manyaklar var ya burayı tarar, bombalar yani. Tamam güzel, güzel bir güzel bir antrenmandı. Güzel operasyonlar, güzel tatbikatlar, güzel eğitimler yaptık. Pisicikler bunlar ordunun zayıf kısmıydı. O yüzden bunlar eğitmem gerekiyordu. Asıl as ordum benim burada. Bunlar bordo bereliler. <laughs> Lan oğlum beni bir salın lan. Aa, gel sok sok ağzıma sok. Aa, golf topunu ağzıma sokacak. La gidelim şurada bir delik açalım. Bir de golf topu şeyi alalım, sopası alalım. O golf topu oynayalım yani. Deliğe sokmacı oynayalım. Benim ağzıma sokacağını topraktaki deliğe sok yani. O golf topunu yani. Geç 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 geç. Aferin. Aferin işte böyle pisicikler. Nizamı düzeni bozmak yok, tamam mı? Pisiciklerim bakalım ordum eğitilmiş mi eğitilmemiş mi? Şimdi onun testini yapacağız. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Bismillah. Hareket ediyorum. Hayret. Hare bak bak gene bozan var. Arada bozan var ama genel itibarıyla bozmadılar pisiciklerim. Tabii şu yeni eğitilmiş askerler bir tık e, kendini tutamıyorlar ama tutacaklar. Bak arkadakiler ne güzel yeni eğitildiler. Onlar da yeni eğitildi ama tutuyorlar kendilerini. Hadi ama size bir nizama düzene hadi ama ya. Oh no. Eğitim tahmin ettiğimden bayağı uzun sürdü pisiciklerim. Düşünebilen insansı katil robotlarımı eğitmek bayağı vaktimi aldı ama şu an yokluğumu hissedebilen Firavun Necmi Bebek ve ordusu şüphelenebilir. O yüzden benim bir an önce onların yanına gitmem gerekiyor. Tamam mı benim güzel ordum? Ha gel kafanı öpeyim gel. Cık, uzaylılara benziyoruz aynı ha. Atom karıncalarım benim, takma dişlerim. Lan biri Miyavanlı'ya kayıp takma dişini ilan vermiş. Oğlum yaşlılarınkini almayın lan. Gerçi yaşlılarınkini almazsanız kiminkini alacaksınız? Dünyada takma diş kullanan sadece yaşlılar var. Neyse ben buna bir çözüm bulacağım, tamam. Hadi öptüm, bay bay. İçeride değilim. Dışarıdayım. <laughs>
Oh my gosh. Komutan Gaffur bizi kandırıyormuş. Bunu Firavunumuza söylememiz gerekiyor. Ordumuz tehlike altında. Oyun içinde oyun oynuyormuş komutan Gaffur. Meğersem gizli gizli kendi ordusunu oluşturmuş düşünebilen katil robotlardan. Çok tehlikeli biri bu. Çok tehlikeli. Hemen Firavunumuza gitmeliyiz. Hemen!